Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kılıçdaroğlu İngiliz basınına konuştu, Batı'nın gururlu bir üyesi olacağız. İngiliz, The Economist, Financial Times ve The Guardian'a konuşan Kılıçdaroğlu, Türkiye Batı'ya yönelecek mesajını verdi. The Guardian, Kılıçdaroğlu için Türk demokrasisinin geleceği yakıştırmasını yaptı. İngiliz basınından The Economist, Financial Times ve The Guardian, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na geniş yer ayırdı. The Economist'in Kemal Kılıçdaroğlu, Daha Demokratik Bir Türkiye Çok Yakın başlıklı haberinde, Türkiye'nin demokratik bir rol model olarak vizyonunun sadece doğuya uzanmadığı belirtildi. Kılıçdaroğlu, dergi için kaleme aldığı bir makalede, Türkiye'de kazanacağımız bir zafer, Avrupa için yeni bir başlangıcın habercisi olabilir, dedi. on dört Mayıs'taki zaferimiz, Türkiye'nin batı yönelimini de geri getirecektir. O yönelim bir idealin yansımasıdır. Türkiye için Batı, demokrasi, hukukun üstünlüğü, insan hakları ve eşitlik demektir. Türkiye, her zaman Batı'nın gururlu bir üyesi olacaktır diyen Kılıçdaroğlu, şöyle devam etti, tüm uluslararası kurumlarda Türkiye, batılı oluşumlara aittir ve bu şekilde hareket etmeye devam edecektir. Kuracağımız hükümet bizi batılı müttefiklerimize siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel olarak yaklaştıracaktır. Başta Avrupa Birliği, A B olmak üzere Türkiye ile Batı arasında çözülmesi gereken sorunlar olduğunun bilincindeyiz. C H P lideri, göreve gelmeleri halinde A B'ye katılım sürecini yeniden başlatmak ve Türkiye'yi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyma taahhüdünde bulunmak için çalışacaklarını anlattı.